Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni, yepyeni bir oyun kanalı videosuna hoş geldiniz. Bugün eskiden oynadığım olan Payback ikiye hoş geldiniz. Bu oyun çok güzel. G T A beş gibi mükemmel bir oyun arkadaşlar. Sırayla hepsini oynayacağız ama ben hepsini bitirmiştim. Çünkü önceden bunu zaten ben hepsini bitirdim. Bak görevlerin bak aa şu şu neymiş? Şuna yapalım arkadaşlar. Kalan bir görevler varmış. Bu görevde birinci oluyorsunuz. Anam ters yapmışım lan bunu. Ben ters oynayamam ki. Normalde benim kontrol ettiğim yön tuşları. Aha. İşte bu. Aa, birinciyim şu anda lan. Ama sıkıyorlar. Ohoy. Size şöyle soktum soktum böyle. Soktum çıkardım, soktum çıkardım, soktum çıkardım. No. No thanks. Allah Allah. Am yapmayacağım abicim ya. Oylama yapmayacağım. Bana ne oylamadan ya. Git oylamadan ya. Allah Allah. Au. Herkes geçti. Biz en arkada kaldık amına. Oy. Oha, nasıl gittiyse artık. Oğlum. Abi nasıl geçemedim ya? Ben hepsini tamamlamıştım oğlum ya. Hepsi. Aa, demek istemiyorum. Reklamdan sonra devam ediyoruz. Bu tank. Squash. Ben rastgele basıyordum he. Şeyim olmadığı için baya küçüktüm o zaman ya. Rastgele basıyordum. Mesela o tıkladığım şey tank yarışıymış. Bunun ismini ne? Ben çıkart mı ne? Dayı ne oluyor ya? Bir de süreli arkadaşlar yani. Anam. Adamı yatırdık vallahi. Şunu almayınca saymıyor. Salak ya. Beni de ne yaptınız oğlum? Mal mısınız ya? Bas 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 bas. Birinci olacağım, birinci olacağım, birinci olacağım, birinci, üçüncü müyüm? Üçüncüyüm. Üçüncüyüm. Sanki bir bok yaptım ama.
Evet arkadaşlar, gelelim. Bu neymiş? Armet. Armet ne lan? Ho ho ho. Hepsini ne yaptık ya? Bu da ışıkları kapatıyor, açıyor. Ya dön. Dön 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 dön.
Uğra
Ya battım ya.
bir yazı tura, bükelim tüm
Arkadan sesler gelirse
Koy koy yeni bir
kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bir şey kesiyorlar. Ben de bilmiyorum. Ya en sondayım ya. Bir comeback atarsam ananın avradını. Çok pis yıkılırlar bura. O yüzden ya herkes geçti ya. Herkes geçti ya. Adamlar var ya. Lan dönmüyor. Kayıyor araç. Ya kaymasana. Ah, eski halim olsaydı var ya. Şimdi ne adam kalmıştı ne bot. A aldım lan, aldım aldım aldım, yanlışlıkla aldım. Çok tersime yapılmış bu kontroller ya, değiştireceğim. Ay, ucundan kaçtı. Evet, comeback mi geliyor? Uç! Karşıya geçseydim be. sekizinci, dokuzuncu, onuncu. Hadi lan hızlı ya. Hızlı lan. onuncu olduk ya. Oğlum kayıyor lan bu. Geleceğim lan seni. Deleceğim lan. Deleceğim lan. Sen ettiniz lan beni artık. Abi yapma artık ya. Allah Allah. Götüne koyacağım şimdi o kestireceğim onu. Maalesef dokuzuncu olduk arkadaşlar. Ama iyi davrandık. İyi direndik. İyi direndik. İyi yaptık yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir anda kayıt gitti. Ben de bilmiyorum. Ben de anlamadım yani.
Bir dakika lan. Tam geldim arkadaşlar. Şu oluyor mu zannettim. Ee, kaydı durdurmuştum da. Gittim kayıt diye. Evet, şu anda P P B'deyiz. P P P P P. <laughs> Ama çok komik. Aha. Polis peşimizde. Yani G T A beş oynamayanlar, parası etmeyenler Payback'a oynayabilir bence. Grafikleri de güzel. Baksana oğlum, böyle bir grafik yok. Aa. Ya. Onun ya araba sen de onun. Neredesin lan? Lan bir şey var. Kızıştı. Kendi adamımı öldürdüm. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. <laughs> Adı gelen adama füze yolluyorum ya. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin. Aferin, aferin, aferin. Aferin, aferin, aferin. Ya sen yanacaksın ya da ben yanacağım. O da yanmış. <laughs> Anam, birisini öldürdüm galiba. Git lan. Terbiyesiz. Nerede bu adam? Adam yanımda. <laughs> Oğlum ne oluyor? Her taraf. Ya ben yanıyorum ya. Aa, Kralineyi yan yakmışım lan, çok iyi. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim. Baya çok iyiyim lan. Oğlum bize gözükmüyor. Yanıyor muyum? Ne oluyor oğlum ya? <laughs> Ya. O da yansın, o da yansın. O kadar vurdum. Aynen. Aa, bir tane daha vurmuşum. Oha. Oğlum kaç leş, leşim var lan benim? Kaç leşim lan var? Dur, heyecandan sayamıyorum şu anda. Kim yaktı lan beni? Yanlışlıkla adamı sıkmışım ya, kendi adamımı.
<laughs> Herkese yaktım bir eşkil. Oy. yirmi üçe yirmi. Hadi yeniyoruz lan. Hadi yeniyoruz. Yeniyoruz, yeniyoruz. Aynen yeniyoruz. Yeniyoruz mu? Yeniyoruz mu? Üçte yaparlarsa Ezvin. Ezvin de o kadar adam öldürdüm. Bir tane mi yıldız veriyorsun ya? Puh. Puh.